Hah, Neşem. Hakan şu işte, gri takımlı.
Ne yapıyorsunuz?
Bir hasta gelmiş plastik cerrahiye, ona bakıyoruz.
Oo, neler yaptırmış?
Rinoplasti, çene implantı, askılama, göz kapağı, boyun germe. Adamın yaptırmadığı hiçbir şey kalmamış. 10 yaşına geri dönmüş resmen bak.
Ha bir şey söyleyeceğim yalnız bizim bu hastamız bayağı başka bir insan olmuş. Ya anası görse tanıyamaz şu an. Mustafa'm sana bir şey söyleyeyim mi? Bak bu adamın her yeri estetik biliyor musun? Mesela burnunda bile rinoplastinin bütün imkanları kullanılmış.
O kadar uzaktan nasıl anladın Neşe ya?
Ben anlıyorum Mustafa'm, ben bir baktım mı anlıyorum. O kadar magazin programını boşuna mı izledim ben? Bak şimdi çenede bişektomi, burunda rinoplasti. <laughs> Ama ne var biliyor musun?
Ne var?
Bak o tek başına, biz iki kişiyiz.
Doğru söylüyorsun. Hadi.
İyi pilavlar, merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Yarışmaya geldik biz.
Mustafa Şenbakkal.
Neşe Şenbakkal.
Yalnız bizi eşli yazıyorsunuz değil mi?
Tabii tabii, yarışmamız eşli zaten.
Ha çok iyi, güzel. İşte bu. Çünkü iki kişiyiz biz. İkiliyiz yani, ailecek geldik de biz.
Aa, ben de ismi yazdıracağım ya. Aa, biz de iki kişiyiz. Eşim gelecek birazdan. Eşimle beraber katılacağız. Eşim de geliyor eşim. Canım. Gel. Gel hayatım. Ben tanıştırayım sizi. Eşim Şule, Neşe, Mustafa.
Merhaba.
Merhaba.
Milli sporcudur Şule ha.
Maşallah.
Maşallah.
Aa, yazalım mı ismini? Kaleye yazsana ismini.
Ne diyorsun hayatım? Hala şansımız var mı?
Var tabii, biz kazanacağız. Yeriz biz bunu. Bıdık.
Hadi Neşem göreyim seni.
Neşem! Neşem iyi misin?
Mustafa ben çok iyiyim. Sen git. Git durma.
Emin misin?
Yendim. Ben yendim işte. Hayatım kazandık. Ben kazandım.
Gel hadi.
Hazmedemiyorum Mustafa. Mustafa, bak bir önceki oyunu tamamen fiziksel üstünlükleri sayesinde kazandılar. Ama bu bütün oyunları kazanacakları anlamına gelmiyor.
Neşem emin misin ya? Bak istersen vazgeçebiliriz. Evimize, çocuklarımızın yanına gidebiliriz.
Eminim Mustafa. Biz buraya kazanmaya geldik, kaybetmeye değil. Bak şimdi, kaşık ve yumurta dağıtıyorlar, tamam mı? Sen o kaşığı ağzına aldıktan sonra hiç yumurtaya bakmayacaksın, tamam mı? Hep böyle karşıya bakacaksın, anladın mı?
Anladım hayatım.
Hı. Bir de şöyle bir şey istiyorum senden. Karşıda bir nokta belirle kendine, tamam mı? Hep o noktaya bak.
Omuz attı gördün değil mi?
Görmem mi? Hadi Mustafa'm. İşte bu. Çok iyisin. Çok iyi gidiyorsun Mustafa'm. Çok iyi. Mustafa'm. Mustafa'm sahilde konuştuklarımızı düşün. Bak ailemizi düşün. Hadi Mustafa'm. Hadi. İşte bu be.
30 sene babamın yanında boş yere taşımadım o kumaş toplarını. Boru değil, bilek bu, bilek.
Hile yaptım.
Aslanım. Aslanım.
Hadi Neşem göreyim seni, hadi.
Hadi göreyim seni. Hadi hayatımın neşesi hadi. Başla. Hadi Neşe.
Hadi Şule.
Hadi hayatımın neşesi hadi. Haydi Neşe. Haydi göster kendini hadi. Hadi. Hadi Neşe hadi göster kendini.
Hadi. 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 Şule hadi.
Bas. İndir. Neşe indir. Neşe. Neşe indir. Neşe indir. İşte bu be. Hayatımın neşesi be.
İşte bu. Yıllarca o domates konservelerini boşuna kapatmadım ben.
Hey be! Karameliçem benim.
Ben yemem.
Hayır hayatım.
Saçmalama kızım.
Sözüm Yersin ya.
Kocaman tabak. Delirdin mi?
Ya yersin sen bunu hep yiyorsun normalde ya.
Hakem Bey, gerekirse ben yerim, sorun yok.
Sen dur hayatım. Hakan Bey buyurun.
Olur tabii.
Eski yemekhane günleri gibi ha?
Ha.
Hadi Mustafa. Çek. Çek Mustafa'm çek. Çek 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 indir. İndir. Yuvarla. Hadi yuvarla. Aşağı aşağı indireceksin. Oh. Hadi. Hadi Mustafa'm çok az kaldı. Yiyemiyor Mustafa'm. Mustafa'm yiyemiyor.
Hayatım.
O yiyemiyor. Yiyemiyor Mustafa'm. İndir. Son lokma. Hadi son lokma. Mustafa. Bitti hocam. Pilavcı başım be.
Evet, final yarışmamızda yarışmacılar birbirlerine güveni ortaya koyacaklar.
Hadi hayatım geç.
Ne?
Geç ben seni tutacağım.
Ben mi geçeceğim?
Ha.
Saçmalıyorsun şu anda.
Hayatım benim güven sorunum oluyor yani. Geç.
Asıl ben sana güvenmiyorum. Ya düşersem kafam kırılırsa?
Hayır ama ben daha çok güvenmiyorum hayatım biliyorsun.
İstemiyorum ya geçmek ben oraya.
Ya geçen bayılmıştın yani ben seni tutmuştum onun gibi olacak.
Sen şikecisin.
İnsanların yanında saçmalama.
Duysunlar benim kocam şikeci.
Ya saçmalama.
Hayır ben geçmiyorum.
Ya bana bir şey olur.
Geçeceksin.
Hayır hayır. Ben inanıyorum. Sen beni daha iyi tutarsın.
Hayatım bence ben düşeyim sen beni tut. En azından tutamazsan ben düşmüş olurum. Senin de canın yanmamış olur.
Yok ben seni hayatta bırakmam da. Bence sen beni daha rahat tutarsın.
Peki Neşem madem öyle istiyorsun öyle olsun.
Mustafa'm sana çok güveniyorum ben.
Sonuna kadar karamelciğim.
Ayrıca sana bir şey söyleyeyim mi? Bu kız Hakan'ı hayatta tutmaz.
Göreceğiz.
Geçiyor muyuz hocam?
Ya
Ümit Lisesi 33. Pilav günlerinde pilavcıbaşı Mustafa Şenol.
Bunlara bak işte, bak biz böyle zıplayacaktık işte.
Afiyet olsun. Elden ele dağıtırsak. Mustafa, nasıl bir duygu pilavcıbaşı olmak?
Vallahi hayatım sayende diyelim be.
Birlikte kazandık.
Aynen. Neşem, iyi ki beni buraya getirmek için ikna ettin be.
Canım benim. Ne demek ya?
Neşe, Hakan'ın tipe bak, ağlayacak birazdan.
Ha? Ay, onlar da ne kof çıktı ya. Mustafa, pilavcıbaşı tacını niye takmadın?
Hı? Takayım mı?
E yani.
E hadi ver takayım.
Tamam. Buyurun. Bu tarafı bitirdik. Evet, pilavcı başımızın başlığı takılıyor.
Sağ ol. Sağ ol.